Şimdi Karmod'a gittik. E, bu evleri orada baktık, beğendik. E, fiyat konusunda anlaştık. E, ondan sonra e, getirdiler sağ olsunlar. Biz betonunu attık. Attıktan sonra e, getirdiler. üç dört günde yaptılar. Sıvası şeysini, boyasını, e, elektriğini, su tesisatını, her şeysini onlar yaptılar.
Her şeyini, her şeyini.
Sadece iç dizaynını biz yaptık. O kadar. E, gayet güzel. Memnunuz da altmış üç metrekare. Böyle e, yani <laughs> tavsiye ederim herkese gitsin alsın. Zaten üç dört tane arkadaşımı gönderdim ben. Aldılar sağ olsunlar.
Evet.
E,
En güzel yönü neresi?
e,
Ustalarla uğraşmamak.
Yok, evet, hiç
hiç evet. Evet ustalar, bir bu ustamız vardı sağ olsun. Hiç şunu şöyle yapacaksın tamam abi yaptı etti gitti. Hiçbir sorunum olmadı yani ustalarla bile. Ustalarla hiçbir sorunum olmadı. Evet.
hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Evet.
Memnunuz yani.
Evet.
Allah razı olsun.
Yani şimdi böyle bir e, ev isteyen vatandaşların tavsiye ederim.
Sen
Karmod'a gitsin. E, orada e, bu konuda anlaşsın etsin. Böyle evler yapsınlar, alsınlar, yaptılar. Yani tavsiye ederim ben.
bir haftada ev sahibi olurlar.
Yani, evet.
Bir haftada. Bir haftada yani.
Kışta nasıl abi?
Nasıl?
Karda kışta nasıl? Burada kaç kar yağıyor mu?
Oo, çok güzel, çok güzel.
Güzel.
Sobayı bir yakıyoruz içeride, inanın iki tane odanın kapılarını açıyoruz.
Güzel. Güzel.
Aynı kaloriferli. Kaloriferli gibi yani, hiç soğuk geçirmiyor. Çok güzel. Ne soğuk ne sıcak. Çok güzel.
Betonarme binadan daha mı iyi?
Daha iyi, daha iyi. Daha iyi.
Daha sıcak oluyor içerisi.
Betonarme çok soğuk olur.
Sıcak oluyor. Ha.
Bu sobayı yaktığın zaman her taraf aynı eşit şekilde ısınıyor.
Kapıları açıyorsunuz, her taraf ısınıyor.
Kaloriferli gibi.
Evet, aynen öyle.
Ha, evet, her taraf ısınıyor. Çok.
Yazın nasıldı?
Aynen.
Yazın, yazın da güzel. Yazın serin.
Yazın perdeleri kapattım mı içerisi şey gibi, buzhane gibi, çok güzel.
Yazın da serin. Buzhane gibi çok güzel yani. Ha, serin yani.
Ama pencerelerden e, ister istemez güneş vuruyor, ısıtıyor içerisini.
E, tabii.
Ya.
Storları güneş geçirmez yaptırdık ama şey yapmasak bile sade storlardan değil, serin oluyor. Yazın serin, kışın sıcak. Daha ne diyelim yani.
Karmod'dan al, ev alın
<laughs> Aynen. Karmod'a
Evet,
diyorsunuz.
gidin, hiç durmayın, alın, ev sahibi olun yani.
memnunuz yani. Sağ olsunlar, yaptılar.
Öyle.
Evet, abi.
Çok güzel vallahi, Karmod'dan memnunuz. Herkese de tavsiye ederiz. Gitsin, alsınlar, ev sahibi olsunlar ya. Bir haftada en çok on günde içine girer otururlar. Öyle yani.
Başka son olarak bir şey söyleyeceğiniz var mı?
Yok, yok.
Yani memnun olduğumuzu söyleyebiliriz yani.
Ya memnun olduğumuzu anlatmaya çalışıyoruz.
Çok iyi.
İnşallah e, e,
Herkese tavsiye ederiz Karmod'u. Güzel yani. <laughs> Gitsin alsınlar hem he, yani fiyatlar da iyi şimdiki zamanda, ne bileyim ne diyeyim,
Sağlıcakla.
şu anda kaç para bunlar bilmiyorum ama.
çok güzel yani.